Astımın en önemli nedeni genetiktir. Eğer anne veya babada veya yakın akrabalarda astım, ilaç alerjisi, egzama, besin alerjisi gibi herhangi bir alerjik bir hastalık varsa çocukta astım olma ihtimalini artırmaktadır. Bunun dışında e, cinsiyet önemlidir. Özellikle erkek çocuklarda kızlara göre daha fazla astım görülmektedir. Bunun sebebi de erkek çocuklardaki bronşların daha dar olmasından kaynaklanmaktadır. E, fazla kilo da astımın e, gelişmesini artıran bir faktördür. Çünkü fazla kilo bronşları baskı yaparak daraltabilir ve yağ hücrelerinden salınan bazı maddeler de astım gelişmesine neden olabilmektedir. Bunun dışında çeşitli faktörler de vardır. Bunlardan en önemlilerinden enfeksiyonlar da e, astım gelişmesine neden olabilmektedir. Özellikle ilk iki yaşta gelişen R S V enfeksiyonu dediğimiz bir enfeksiyon astım gelişmesine neden olabilmektedir. Bir diğer neden de hijyen. Hijyene çok aşırı önem vermek de astıma neden olan bir faktördür. E, çünkü e, bağışıklık sistemi ve e, alerjik hastalıklar bir denge içindedir ve biz hijyene çok önem verirsek astım gelişmesine neden olabilmekteyiz. İlk iki yaşta kullanılan gereksiz antibiyotik de astıma neden olan önemli faktörlerden bir tanesidir. Sigara dumanına maruz kalmak veya hava kirliliği akciğerlerde hasar geliştirerek bu da astım gelişmesine neden olabilmektedir. Bunun gibi birçok faktörler vardır. Bunlardan bir diğeri de alerjenlerle temas etmek de önemli bir nedendir. Özellikle ev tozu akarına fazla maruz kalmak, polenlere fazla maruz kalmak, küf, evcil hayvanlara maruz kalmak gibi çeşitli alerjenlere fazla temas etmek de astıma neden olan faktörlerdir. Sonuç olarak en önemli neden genetik olmakla birlikte birçok faktör de astım gelişmesine neden olabilmektedir.